Rekor kıran gökdelenlerden devasa barajlara, başkentleri taşımaktan yapay adalar inşa etmeye. İşte iki bin yirmi ikide yapım aşamasında olan en inanılmaz mega projelerden bazıları. on dördüncü Mısır'ın yeni başkenti. iki bin yirmi ikide Kahire'nin elli kilometre doğusundaki çölde yeni başkent yükselecek. Eski başkent Kahire, altyapı sınırına ulaştı ve yirmi milyondan fazla insana ev sahipliği yapıyor. elliye kadar nüfusun ikiye katlanacağı, şehri daha kalabalık, kirli ve sıkışık hale getireceği öngörülüyor. Yeni başkent, Kahire'nin yayılımından ayrılıp hükümete yeni bir üs ve altı milyon kişiye ev olacak. İlk aşamada bakanlıklar, hükümet binaları ve Central Park'ın iki katı büyüklüğünde yeşil alanlar olacak. Ayrıca Afrika'nın en yüksek gökdeleni olan ikonik kulede yer alacak. kırk milyar dolarlık bütçesiyle iki bin yirmi ikide yapım aşamasındaki en pahalı mega projelerden biri. on üçüncü Baihetan Barajı. Mısır'daki gibi artan nüfus Çin için de yeni zorluklar yaratıyor. Bu zorluklardan biri bir virgül dört milyar insanın sürekli artan enerji talebini karşılamak. Bunu göz önünde bulundurarak Çin dev hidroelektrik projeleri inşa ediyor. Üç Boğaz Barajı'nın izinden giden Çin, iki bin yirmi ikide dünyanın en büyük ikinci barajını bitirecek. Baihetan Barajı on altı bin megawatt kapasiteyle A B D'deki Hoover Barajı'nın sekiz katı güce sahip. otuz dört milyar dolarlık proje Nisan iki bin yirmi birde kısmen faaliyete geçti. Haziran'da on altı türbininden ikisiyle elektrik üretiyordu. Temmuz iki bin yirmi ikide tam kapasite çalışacak. on ikinci New York'un yeni havalimanı terminali. Şehrin havalimanları daha da gelişiyor. ikiden itibaren J F K Havalimanı dokuz buçuk milyar dolarlık bir yenileme alacak, bu tür projeler için en büyük özel yatırım. Genişletmeler J F K'yi dünyanın en çekici havalimanlarından biri yapmayı hedefliyor. Yeni Terminal bir, mevcut Terminal biri, elli dokuz yıllık Terminal ikiyi ve yıkılan Terminal üçü değiştirecek. Yeni terminalde büyük check-in'ler, modern mimari ve New York simgelerini gösteren sergiler olacak. Terminal birin inşaatı on yıl sürecek, yirmi üç yeni kapısının ilki iki bin yirmi altıda açılacak. on birinci Dünyanın en büyük futbol stadyumu. Çin Süper Ligi son yıllarda futbolda ses getirdi. Tevez, Oscar ve Hulk gibi yıldızları yüksek ücretlerle Çin'de oynamaya ikna ettiler.
Lige bu para akışı, Çin'de iki yüz seksen şehirde bin üç yüzden fazla mülk sahibi Evergrande Emlak Grubu tarafından yönetildi. Şirket, lige büyük futbol isimleri getirdikten sonra iki bin yirmide dünyanın en büyük stadını inşa etmeye başladı. Guangzhou Evergrande Stadı, Barcelona'nın Camp Nou'sunu geçerek yüz binden fazla taraftar alacaktı. Stadyumun inşaatının iki bin yirmi iki yılı sonunda tamamlanması planlanıyordu. Ancak Evergrande grubu mali sıkıntıya düşerek tüm büyük projelerini durdurdu. Evergrande'deki kriz, geçen yıl Aralık'ta önemli bir ödemeyi kaçırınca daha da kötüleşti. Şu an dünyanın en borçlu şirketi, toplam borcu üç yüz milyar doları aşıyor. Ana şirket ödemelerde zorlanırken Çin hükümeti stadyum projesini devraldı ve geçen yıl sonu açık artırmaya çıkardı. Eğer alıcı çıkmazsa devlete ait bir yatırım grubu projeyi devralacak. Ancak Evergrande'nin yarım kalan diğer projeleri gibi inşaatı tamamen durdurabilirler. on. Cidde Ekonomik Şehri iki bin on altıda Suudi Arabistan petrol bağımlılığını azaltmak için Suudi Vizyonu iki bin otuzu açıkladı. yirmi milyar dolarlık Cidde Ekonomik Şehri bu vizyonun kilit parçası ve inşaatı istikrarlı ilerliyor. Yol ve peyzaj çalışmaları bitmek üzere, şimdi şehrin üç bölgesinde çalışmalar sürüyor. Cidde Ekonomik Şehri aynı zamanda dünyanın en yüksek gökdelenine ev sahipliği yapacak. Cidde Kulesi'nin geleceği belirsiz olsa da şehir için iki yüzden fazla kule planlanıyor. Temel altyapının tamamlanmasıyla birlikte yeni gelişmeleri heyecanla bekleyebiliriz. Suudi Arabistan'ın en büyük mega projesinden çıkıyor.